Sınıfta Kim Yok oyununa başlıyoruz. Kırmızı takımdan ve beyaz takımdan birer yarışmacı seçtik. Az sonra sınıftaki herkes bu iki öğrencimiz arkasını döndüğünde yerini değiştirecek ve bir kişiyi sınıftan dışarı alacağız. Ve bu iki arkadaşımızdan ilk önce kim bulursa sınıftan dışarı çıkanı o takım kazanacak. Hazır mıyız? Şimdi siz arkanızı dönün. İyice kapatın gözlerinizi ve yer değiştirin. Yer değiştirin önce. Önce yer değiştir. Dışarı çıkmak isteyen sessizce parmak kaldırsın. Susun. Evet. Evet. Dönebilirsiniz arkanızı.
Salih burada.
Salih burada.
Baran burada.
Burak dedi. Burak.
Rüzgar burada.
Rüzgar burada.
Burada.
Mira burada.
Çınar
Hala bulamadılar. Ensar Gülhan dedi ama bulamadı. Yine.
Baran.
Baran burada. Halen bulamadılar. Kim? Defne burada. Talha burada.
Azat.
Azat dedi. Azat bugün yoktu zaten. Heymen burada.
Başkan.
İpucu vereyim artık. Çünkü çok zaman geçiyor. Baş harfi A.
Azra.
Azra burada.
Cinsiyeti de söyleyeyim.
Artık ikinci harfini de söyleyeceğim. S ikinci harfi de. As.
Abi.
Evet. Kazanan takım beyaz takım.